Tebrik eder, yeni yılın Giresun'umuza güzellikler getirmesini temenni ederim. Temel Akın, Osmaniye Mahallesi Muhtarı. Daha güzel hizmetlerle birlikte olmak dileğiyle 2014'ün Giresun'umuza, Teyyaredüzümüze ve tüm Giresun halkına sağlık, mutluluk ve esenlikler getirmesini dilerim. Volkan Turgut, Teyyaredüzü Mahalle Muhtarı. Bugün 30 Aralık 2013 Pazartesi Kanal G Haber'den merhabalar. Giresun'da önceki gece doğum için hastaneye yatan Günnur Tosun'un bebeği ölü doğdu. Son ana kadar 15 günde bir kontrole gittiklerini söyleyen acılı baba Nihat Tosun, boynuna kordon dolanarak öldüğü iddia edilen bebeğin hastanenin ihmali sonucu öldüğünü ileri sürerek davacı olacağını söyledi. Hastane yetkilileri ise olayla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Giresun'da doğum için hastaneye yatan bir kadının bebeğinin boğazına kordon dolanmasından dolayı öldüğü iddia edildi. Olay Giresun Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre gündüz doğum sancısı tutan 37 yaşındaki anne Günnur Tosun ambulansla Giresun Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırıldı. Daha sonra doğum esnasında dünyaya gelen kız bebeğin boynuna kordon dolanmasından dolayı ölü olarak doğduğu görüldü. Bunun üzerine aile polise haber vererek durumu anlattı. Hastaneye gelen polisler durumu savcıya bildirdi. Gece hastaneye gelen savcı yaptığı incelemenin ardından bebeğin kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesine karar verdi. Eşinin 9 ay boyunca 15 günde bir düzenli kontrole gidip geldiğini ve doğum gününe kadar hiçbir aksilik olmadığını söyleyen 42 yaşındaki baba Nihat Tosun, yaşadıkları acı olayı anlatırken hastanenin ihmali olduğunu belirterek davacı olacaklarını söyledi.
Şimdi eşim hamileydi ve 9 aydır kontrol altında. Her 15 günde, 15 günde bir gelip gidiyordu buraya. Saat bir gibi falan aradı beni, biraz rahatsızım falan dedi. Dedim ben de işteydim dedim. Çok rahatsızlandığında ambulans ara. Evde de baldızım vardı. Dedim seni hastaneye götürür. Saat 1:30 gibi aradılar beni, ambulans çağırmışlar. Buraya geldi. Ben de geldim buraya. Şimdi yukarı çıkıyorum, aşağı iniyorum. Bağırtıdan durulmuyor. Kıyamet kopuyor.
En son çıktım kapıya vurdum, dedim ki hemşire hanım bu nedir dedim ya, bura hastane yani bu insan bu şekilde bağıracaksa bırakın dedim, ben eve götüreyim, evde bağırsın dedim. Ya olmaz da işte şöyle de dedim, hastamı verin ben götüreceğim. Ya sen anlamazsın da işte doğum hastası böyle oluyor falan, biz aşağı geldik. Tekrar bizi dışarı ettiler. Buraya geldik, biraz bağırtı. Şimdi şu karşıki pencereye yakın biliyor musun? Ses buraya geliyor. Biraz daha bağırtı oldu. Bir saat sonra beni yukarı çağırdılar. Çıktım. Doktor bey çocuğunuz öldü. Ölmüş. Allah Allah ya, nasıl olur? Bayan hala yatıyor da. Dedim çocuk öldüyse bu bayan niye yatıyor kardeşim, bunu ameliyat edin. Abi başka bir şey bilmiyorum. Ameliyathaneye girene kadar yine bir sıkıntı yok. Çünkü oraya gönderen hemşire bir sıkıntı yoktu diyor. Tabii ki bir ihmal var. Yani ihmal illaki var. %100 var. Hocam benim çocuğum burada ihmalden öldü. Başka bunun bir sıkıntısı, bir alternatifi yok. Artık kanun ne yapmayı istiyorsa ben de onu yapmayı düşünüyorum.
Ya davacı olacak.
Tabii ki davacıyım. Dördüncü. Cinsiyeti kız, eşim kız diyordu. Konuşmaya kelime bile bulamıyorum. Ya hiç sebepsiz, sebepsiz hiçbir şey yokken. Daha önce bana dediler ki bu hastaneye gitme doğuma. Demek ki birilerinin başına bir şey daha önce gelmiş herhalde ki onu söylüyorlardı ama biz yine buraya geldik, bilmiyorum. Çünkü kontrole de buraya geliyordu daha önce. Öldürdüler çocuğu orada işte ya.
Allah belasını versin onların da. Kanun olmadı yine Allah'ın kanı Allah bağışlasın sana ya.
Ya boş ver, üzülme ya. Yok yok, ağlama.
Kim var o parada? Hani beni buldur da.
Dördüncü kez baba olmaya hazırlanırken bebeğinin ölüm haberiyle yıkılan acılı babayı yakınları teselli etti. Öte yandan hastane yetkililerinden iddialar ve suçlamalarla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. AK Parti Giresun İl Yönetimi Milletvekili Mehmet Geldi ve Belediye Başkan Adayı Yılmaz Can mahalle temsilcileriyle düzenlenen toplantıda bir araya geldi. Toplantıda yapılan konuşmalarda gerek hizmetlerimiz gerekse adaylarımızla seçime hazırız mesajı verildi. AK Parti Giresun İl Başkanlığı mahalle temsilcileriyle seçim startı verdi. Düzenlenen toplantıda ilk sözü alan Merkez İlçe Başkanı Aytekin Şahinikoğlu, teşkilat çalışmasına önem veren bir parti olarak bütün organlarıyla seçime hazır olduklarını söyledi.
Bizler Giresun'umuzda 28 tane mahallemizde 28 tane mahalle yönetimi oluşturduk ve bu yönetici arkadaşlarımız her biri kendi mahalle teşkilatlarında yönetim toplantıları gerçekleştirerek kendi mahallelerindeki sıkıntıların, sorunların teşkilatın daha üst kademelerine taşınması ya da bunlarla alakalı olarak yapılacak idari ve siyasi çalışmaları Düzenli bir şekilde artık bizlere aktarmaya başladılar. Bizler bu çalışmalarımızı haftada belki 10-15 civarında toplantı yaparak sürdürmekteyiz yaklaşık bir aylık dönemde. Tabii bu teşkilatlanma biraz daha geniş tabanlı yapıyı biraz daha genişleterek yürütüldüğü için eksiklerimizi yolda giderken tamamlama aşamasındayız.
Köy ve mahalle hizmetlerini kıyaslayan İl Genel Meclis Başkanı Osman Öden ise köylere tarihi hizmetler yaptıklarını belirterek hiçbir şekilde köy ve muhtar ayrımı yapmadıklarını kaydetti.
2005-2013 yaklaşık il genelinde 300 trilyona yakın afet ve köydes ödeneklerinden gelen paralarla bu il genelinde yapılmadık hizmetleri biz bu millete yaptık. Biz kimseyi ötekileştirmedik arkadaşlar. O partiliymiş, bu partiliymiş deyip muhtarlarımıza ayrımcılık yapmadık. Ve biz AK Parti teşkilatları olarak onların da oyunu almak için elimizden gelen bütün iyi niyeti, bütün gayreti gösterdik. Ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Merkez Akçalı köyümüz. 1890'dan beri Cumhuriyet Halk Partisi orada hep birinci çıkmış. Hep birinci çıkmış. Biz son seçimde Akçalı'da bir oyla geçtik.
Giresun sorunlarının belediyenin boyunu aştığını ifade eden Belediye Başkan adayı Yılmaz Can ise sorunların çözümü için merkezi hükümetin imkanlarını kullanmak gerektiğinin altını çizdi.
Giresun'un sorunları birikmiş. Belediye hizmetleri bakımından Giresun'un sorunları belediyenin boyunu aşmış. Artık Giresun'un sorunlarını belediyenin bütçesiyle çözmek mümkün değil. İddia eden varsa her platformda bunu tartışabilirim. Giresun'un belediye hizmetleri bakımından mutlaka merkezi bütçeden, merkezi iktidardan destek alması lazım. Gelişen kentlere bakın, imarı iyi olan kentlere bakın Türkiye'de. Bütün bu kentler merkezi bütçeden mutlaka katkı almışlardır. Giresun'un sorunlarını aşmanın yolu AK Parti'nin elini Giresun'a taşımaktır. AK Parti iktidarının elinin Giresun'a değmesidir. Eğer bu mümkün olmazsa belediyenin imkanlarıyla bu kentsel dokuyu ıslah etmek mümkün değildir. Belediye istimlak yaparak, yüzlerce binayı istimlak ederek, yıkarak bu kentin sokaklarını, caddelerini genişletemez, düzenleyemez. Bu mümkün değil.
Giresun Belediyesi'nin bugüne kadar kendilerinden destek istediği bir tek proje olmadığını ileri süren AK Parti Giresun Milletvekili Mehmet Geldi ise Giresun Belediyesi'nin seçim öncesi vaat ettiği 30 küsür projeden birkaçını hayata geçirdiğini, onların da tartışılır durumda olduğunu kaydetti. Milletvekili Geldi, AK Parti'nin ise Giresun'da 28 günde 28 projeden 22'sini hayata geçirdiğini ifade etti.
Biz AK Partili milletvekilleri olarak Giresun Belediyesi'nin var olan Giresun'un geleceği için, Giresun'daki halk için faydalı olacak Proje getirdi, biz sahip çıkmadık mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve bu belediye başkanının halkımıza vaat ettiği seçim beyannamesi niteliğindeki 33 tane projesi var. Bunu bir elde edeyim dedim. Bir bakayım ne durumda. Değerli arkadaşlar, 33 tane projeden yapıldığını varsayabileceğimiz bir elin beş parmağını geçecek proje yok. Ve onların da bir kısmı tartışmalı. İçeriği tartışmalı. Bizim açıkladığımız 28 günde 28 projenin, o da aşağı yukarı 32 proje diyor. Bir kısmını birkaç proje birleştirmiş. Şu anda 22 tanesi arkadaşlar ya bitmiş ve yapılıyor, devam ediyor şu anda. Ve açıkladığımız projeler arkadaşlar, her biri kendi başına, başlı başına büyük projeler.
AK Parti İl Başkanı Hasan Aydın da Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Giresun'a gelişinde sivil toplum kuruluşlarının beklentileri doğrultusunda Eğribel Tüneli ve demiryolu için olumlu açıklamalarda bulunduğuna dikkat çekti.
Başbakan Giresun'a bakıp gitmedi. Başbakan Giresun'un problemlerine yürekten inandığı ve yürekten çözmeyi arzu ettiği ve Giresun sivil toplum kuruluşlarının Sayın Başbakanımız gelmeden önce Giresun halkının Sayın Başbakanımız gelmeden önce beklentilerine cevap veren gayet güzel bir konuşma yaptı. Ne istiyordu Giresun sivil toplum kuruluşları başta Ticaret ve Sanayi Odası, Esnaf Odası ve diğer sivil toplum kuruluşlarımız? Öncelikle diyorlardı ki Eğribel Tüneli, hastane, demiryolu ve değişik diğer alanlardaki yatırımlar. Ve Sayın Başbakanımız gayet güzel şekilde bu konuları dile getirdi.
Giresun Kahveciler ve Otelciler Odası'nda da seçim heyecanı yaşanıyor. Perşembe günü yapılacak seçimlerde aday olan Mazhar Kabasakal tüm esnaflardan destek istedi. Kanal G'yi ziyaret ederek projelerini anlatan Kabasakal çok güçlü bir listeyle yola çıktıklarını ifade etti.
9'da mı başladı?
Uzun yıllar Giresun'da esnaflık yaptığını dile getiren Mazhar Kabasakal, üyelerin ve Giresun kamuoyunun yoğun talebi üzerine başkanlığa aday olduğunu, seçildiği takdirde ilk işinin Giresun'a bir hizmet binası kazandırmak olacağını belirterek, zira bu konuda odanın büyük eksiklik yaşadığı ortada diye konuştu.
Çoğunluk olmazsa ne olacak? Bir hafta sonra değil mi? Tamam, ben bir genel kullanabileceğim görüntü şeklinde alabilirim. Ondan sonra ekranda dondurursunuz onu, bir de şey olarak.
Seçim öncesi Kanal G'yi ziyaret eden Kabasakal, Perşembe günü yapılacak kongrede değişim yaşanacağını öne sürerek biz esnafıyla bütünleşen bir oda yönetimi oluşturacağız.
Başkanım, seçilirseniz neler yapacaksınız kısaca bir de projeleriniz? Neler yapacaksınız? 9'da mı başladı? Çoğunluk olmazsa ne olacak?
Sadece kongre dönemlerinde değil her zaman esnafımızın yanında olacağız dedi.
Bir hafta sonra değil mi?
Ulaşamadığımız esnaf arkadaşlarımıza da seslenmek istiyorum diye konuşan Kabasakal, kongreye gelip odaya sahip çıksınlar.
Tamam, ben bir genel kullanabileceğim görüntü şeklinde alabilirim.
Bu odalarda demokrasiyi ne kadar içselleştirebilirsek bundan ilimiz kazançlı çıkar şeklinde konuştu.
Ondan sonra ekranda dondurursunuz onu, bir de şey olarak.
Sen ilk hedefim esnafa Hizmet binası almak, esnafın oda kayıtlarındaki aidatlarına düzenleme yapmak, esnafımızın vereceği bir şekilde bunlardan taksit taksit almak, yani daha kolay almak, esnafımızın durumu belli.
Evet. Yönetiminiz kimlerden oluşacak başkanım? Listeyi netleştirdiniz mi şu anda?
Şu an net değil, tam net değil ama net gibi bir şey yani.
Evet.
Yani bir iki noksanlığı var. Onlar da pek
Neden aday oldunuz? Yani şu anda hangi eksiklikleri gördünüz de aday oldunuz?
şu anda ne eksikliği gördüm? Esnafımızın yoğun isteği üzerine ben buraya odaların artık küçük sivil toplum örgütleri olduğuna, küçük sivil toplum örgütlerinin de tabandan yeniden canlanması gerektiğine,
Evet. Evet. Evet.
buralarda değişimin zamanının gelip geçtiğine inandığım için buralara aday oldum.
Giresun'da tecavüz iftirası atılan kişi 2 yıl cezaevinde yatarken asıl suçlunun delil yetersizliğinden serbest kaldığı iddia edildi. Giresun'un Güce ilçesinde 2 yıl önce tecavüze uğrayan ve tecavüzcüsünün tehditleri üzerine başkasının ismini vermek zorunda kalan genç kızın babası asıl suçlunun cezasını çekmesi için hukuk mücadelesi başlattı. Giresun'da yaşanan tecavüz olayında gerçekler 2 yıl sonra ortaya çıktı. Yaklaşık 2 yıl önce bir akrabasının tecavüzüne uğrayan 16 yaşındaki BY tehditle bir başkasının ismini verdi. Kendisine iftira atılan AE 2 yıl hapis yattı. Kızının bir başkasına iftira attığını 2 yıl sonra öğrenen baba Ercan Yılmaz, gerçek suçlunun cezasını çekmesi için hukuk mücadelesi başlattı. Giresun Güce ilçesinde yaşayan Ercan Yılmaz, kızının yaşadığı olayın şoku ve tecavüzcüsünün tehditleri sonucu hiç suç olmayan başka birisinin ismini verdiğini öğrenince asıl zanlı HG hakkında suç duyurusunda bulunduğunu söyledi. Tehdit edildiği için kızının ismini vermek zorunda kaldığı şahsın 2 yıldır suçsuz yere hapis yattığını ancak asıl suçlunun delil yetersizliğinden serbest bırakıldığını iddia eden Baba Yılmaz, hukuk mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim dedi.
Cinsel istismara uğradığını duydum. Bundan 1,5 veya 2 yıl öncesi eski İmam Hatip Lisesi'nde. Bu espiye aşamasında savcılığında savcı beyim beni çağırdı ve kızın ifadesine başvuruldu. Ve kızın tehdit üzerine suçu işleyen kişi Hasan Gök olduğunu ve aşırı tehdit aldığını ve bu suçu Adem Efe'nin üzerine attığını söyledi. Tehdit üzerine söyledim dedi. Ve Adem Efe içeride 1 sene 9 gün yattı ve çıkarken son mahkemesinde bu suçu ben işlemedim, Hasan Gök işledi diye söyledi. Söylemiş, bütün mahkeme kanaatında bu var, dosyalarında, tutanaklarında bu var. Ve Hasan Gök sorguya yargılanmaya alındı, yargılandı. Ve 2 sefer, 3 sefer mahkemesine gittik. Delil yetersizliğinden beraatine karar verildi. Acaba cinsel istismarın delili oluyor mu? Bunu araştıracağım, soracağım ve sonuna kadar da peşine düşeceğim.
Bu kızımın cinsel istismarı yapan kişiyi bulacağım <clears throat> ve sonuna kadar da davacıyım. Adliye aşamasından tüm bakanlıklardan, Adalet Bakanlığı'ndan bunun araştırılmasını istiyorum ve bunun bulunmasını istiyorum. Ve suçluyu ortaya çıkaracağım. Sonuna kadar da savaşacağım. Ceza almasını istiyorum. Yani kızımın yaşı zaten müsait değil. Şu anda kızım 14 yaşında, 14 yaşında bir çocuğa cinsel istismarda bulunmak büyük bir suçtur. Bensem de bu suçu işlemek zorunda kalırım. Bensem de cezamı çekmeyi istiyorum. Kim olursa olsun. Ve bu suçu işleyen kişi cezasını çeksin. Zaten bu suçu işleyen kişi kızımın şu andaki ifadesinde, adliye ifadesinde, bizlere söylediği ifadede Hasan Gök. Hasan Gök olan kişi de kızımın dayısının öz damatı oluyor. Ve bu suçu işlediğini, onun işlediğini söylüyor. Hala da söylüyor. Yüzleşirim diyor, yüzüne de söylerim diyor. Ve bunu adliyeler, adliye, savcılık olsun, hakim olsun, niçin beraatına karar verdi? Delil yetersizliğinden. Ben bunu sonuna kadar düşeceğim peşine.
Tecavüz mağduru BY ise başından geçen olayı anlatırken tecavüzcüsünün tehditleri nedeniyle korktuğu için başkasının ismini verdiğini, ancak ailesine sonradan gerçek suçlunun ismini verdiğini belirterek babam da ben de gerçek suçlunun cezasını çekmesini istiyoruz dedi.
Ben pazar işte hafta sonları eve geliyordum cuma günü. Sonra gelirken işte bizim evin orada boş bir ev vardı. Oraya geldim, onun önünde durdum. Sonra ayakkabımın bağcığı çözülmüştü onu bağlamak için. Sonra arkamdan geldi, elinde bıçak vardı. Ağzımı tuttu, beni içeri zorla soktu. Bu olay olduktan sonra sürekli beni tehdit ediyordu. Adem Efe'nin üstüne at falan diyordu. Ben de korkumdan Adem Efe'nin üstüne attım. Sonra Adem Efe içeri girdi işte. Bir sene sonra mahkemesi oldu. Sonra ben yapmadım, Hasan Gök yaptı dedi. Oradan ben söyledim aileme Hasan Gök olduğunu.
Haberim kızımızın İmam Hatip Lisesi'nde okuyor Espiye'de. İmam Hatip müdürü, okul müdürü. Duy tabi biraz geç Adem Efe'nin sözü tacizde bulunduğunu söyledi daha önce. Hasan Gök de bunu biliyordu. Hasan Gök de demişti. Hasan Gök tecavüz etmiş. Adem Efendi üstüne attırmış Adem Efendi'nin taciz ettiğini bildiği için cezalandırılmasını istiyor.
Giresun Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Giresun İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü su ürünleri personeli tarafından yapılan denetimlerde kullanılması yasak olan 28 paket misina ağına el koydu. Yapılan açıklamada söz konusu ağların çabuk parçalanarak dibe battığı, gerek deniz canlıları gerekse ekosistem için tehlike oluşturduğu vurgulandı. Giresun'da yapılan denetimlerde kullanılması yasak olan 28 paket misina ağına el konuldu. Giresun Merkez, Bulancak, Piraziz, Keşap, Görele ve Eynesil ilçelerinde bulunan balıkçı barınağı ve çekek yerlerinde av araç ve gereçleri yönünden denetim çalışması yapıldı.
Denetimler sonucunda 1380 sayılı su ürünleri kanununca kullanımı yasak olan tek kat, çoklu tek kat misina ağları ve dolanan diye tabir edilen 28 paket çeşitli boylarda misina ağına el konuldu. Söz konusu ağların ayrıca gemilerde, balıkçı barınaklarında, barınma ve çekek yerlerinde bulundurulmasının da yasak olduğu bildirildi. Yapılan yazılı açıklamada balıkçılar arasında hayalet ağ olarak da adlandırılan bu tip ağların çabuk parçalanıp koparak dibe indiği ve yıllarca bozulmadan kaldığı için balıkçılar ve diğer deniz canlılarının bu parçalanmış başıboş ağlara takılıp öldüğü, aynı zamanda ekosisteme de zarar verdiği vurgulandı. Balıkçıların sürdürülebilir balıkçılık ve deniz ekosisteminin korunabilmesi için yasaklanmış av araç gereçlerini kullanmaması ve avlanma kurallarına uyması istendi. Giresunspor maddi sıkıntıları aşabilmek adına gelir getiren unsurları hayata geçirmeye devam ediyor. As Başkan İbrahim Özkul, Giresunspor resmi takvimini 50 liradan satışa sunduklarını belirterek tüm Giresunluları takımlarına destek olmaya çağırdı. Spor Toto 2. Lig Beyaz Grup ekiplerinden Giresunspor gelir elde etmek amacıyla bastırılan 2014 resmi takvimlerini satışa sundu. Giresunspor As Başkanı İbrahim Özkul bastırılan 5000 adet takvimin bir bölümünün il dışındaki Giresun derneklerine satıldığını, il içinden de satışlara talep olduğunu belirterek takvim satışından elde edilecek gelirle yapılacak futbolcu ödemeleriyle ikinci yarı daha verimli bir Giresunspor izleneceğini ifade etti. Özkul taraftarlara da destek çağrısında bulundu.
Efendim, Giresunspor takvimlerinin tanesi ne kadardan satışını yapıyorsunuz?
Evet, Giresunspor takvimlerini 50 TL'den satışa çıkardık. Şu anda satışlarımız da gayet iyi gidiyor. Giresunspor severler bu konuda çok duyarlılar. Her gittiğimiz yerden boş dönmüyoruz. İnşallah bastırdığımız 5000 takvimi satabilirsek Giresunspor'un bu ay ve önümüzdeki aylarda yapmış olacağımız, futbolcu arkadaşlara yapmış olacağımız ödemelerimizi yapmış olacağız. Ve bildiğiniz gibi takımımızda bir çıkışta devre arasını iyi bir çalışmayla bitirip ikinci devre Giresunsporlu futbol severlere daha iyi bir Giresunspor izlemek için maddi imkanlarımızı genişletmek amacıyla bu takvimlerimizin satışı devam ediyor.
Peki şu ana kadar ne kadar satış gerçekleştirdiniz?
Şu anda tabii blok satışlar yaptık. Daha doğrusu İstanbul'a ve Bursa'ya derneklerimize gönderdik. Onların daha dönüşü olmadı. Şu anda yönetici arkadaşlar da herkese paylaştırdık. Herkes kendi çevresinde, kendi imkanları çerçevesinde en hızlı şekilde satışlarımızı bitireceğiz. Eğer çok iyi giderse satışlarımızı tekrar bastırmayı da düşünüyoruz.
Peki ilk defa mı basıldı bu takvimler?
İlk defa, evet.
Peki taraftarlara ve Giresunlara ne gibi bir çağrınız olur buradan?
Yani takvim yılbaşı dolayısıyla Giresunspor'a destek vermek amacıyla bir vesile olacaktır.
Hı hı.
İyi bir zamanlama oldu. Giresunspor'da çıkışta herkes evine, iş yerine bu takvimi alır asarsa Giresunspor'a destek vermiş olacak. Biz de bundan memnuniyet duyacağız tabii.
Yüksek kesimlerde ağır kış şartları nedeniyle yiyecek bulmakta güçlük çeken yabani hayvanların köy ve hatta ilçe merkezlerine kadar indikleri haberlerine bir yenisi daha eklendi. Görele ilçesi Koyunhamza köyünde hayvanlarını otlatan 17 yaşındaki Abdullah Gödek yaban domuzunun saldırısı sonucu yaralandı. Gödek'in birkaç gün hastanede müşahede altında tutulacağı öğrenildi. Giresun'un Görele ilçesine bağlı Koyunhamza köyünde otlattığı hayvanlarını köye indiren 17 yaşındaki Abdullah Gödek yaban domuzunun saldırısına uğradı. Alınan bilgiye göre yaban domuzu tarafından sol kalçasından yaralanan Abdullah Gödek, Görele Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Talihsiz çoban Abdullah Gödek'in yaşadığı olay bir gün önce ilçeye bağlı Koyunhamza köyü yakınlarında meydana geldi. Koyunlarını köye indirirken köy girişinde domuzla karşı karşıya geldiğini söyleyen Gödek, otlattığım hayvanlarla birlikte köye dönüyordum. Köyün girişinde arkamdan hızla gelen yaban domuzu arkadan saldırdı ve sol kalçamda yaklaşık 12 santimetrelik diş kesiği meydana geldi dedi. Kalçasından domuz tarafından yaralanan Abdullah Gödek olay yerine çağrılan 112 acil ambulansıyla Görele Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Gödek'in tedavisi ortopedi servisinde devam ederken enfeksiyon ihtimaline karşı müşahede altında tutularak birkaç gün sonra taburcu edileceği bildirildi. Kanal G Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri izlediniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Ali Özcan İnşaat. Şehrin gürültüsünden uzak ama tam kalbinde. Diğerlerinden farklı bir yer açmak istiyorum hayatımda diyorsanız.
İşte Akasya Konutları 1. Orman İşletme yanında.
Akasya Konutları 2, Teyyare Düzü mevki, Tıp Fakültesi bitişiğinde, otogar yanında.